Para hazır, gelip al.
Hemen yola çıkıyorum. Konağın yakınına gelince mesaj atarım.
Bekliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Babaanne gelir misin? Sana bir şey göstereceğim.
Birazdan gelsem?
Babaanne lütfen.
Tamam. Bakıyorum ayaklanmışsınız. İyileştiğinize sevindim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ay, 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 ay. Bu ne kadar güzel bir resim. Bu kim?
Benim arkadaşım.
Bu?
O da benim.
Ah, top mu oynuyorsunuz? Bu da top mu?
Evet, bulutlar.
Ay harika olmuş, harika. Hadi kahvaltıya.
Fidan ablam da yanımda oturabilir mi?
Tamam, otursun.
Bakalım ne işler karıştırıyorsun o gizli dehlizlerde.
Al bu parayı götür adamlara ver. Arabayı yakacaklar mı yok mu edecekler, ne yapacaklarsa yapsınlar. Bir an evvel kurtulalım şundan.
Siz hiç merak etmeyin Keriman Hanım. Konuyla bizzat ilgileneceğim. Arabayı imha ettiklerini görmeden yanlarından ayrılmam.
İyi edersin. Bir hataya daha tahammülüm yok. Bak senin beceriksizliğin yüzünden Fidan mezarda olacağına konakta oturuyor. Yani kadından kurtulamadığım gibi bir de para kaybettim. Hadi git. Bana haber vermeyi de unutma ha.
Tabii hemen ararım.
Keriman anneciğim.
Aydan, <laughs> ne işin var senin burada kızım?
Dedektifçilik oynayayım dedim biraz.
Anlamadım.
Ben çok iyi anladım ama. Ne yaptığınızı biliyorum.
Aydan böyle bilmece gibi konuşma. Ne demek istediğini de ben anlamadım. Neyi biliyorsun?
Fidan'ın aslında kaza geçirmediğini, bütün bunları sizin tezgahladığınızı biliyorum.